Allah'ım, sweatshirt dikmelere doyamıyorum. Bu sefer bu krem rengi şardonlu sivit kumaşımla sweatshirt dikeceğim. Kalıplarım yine burada dergisinden. Kumaşlarımı yüz yüzüne bakacak şekilde ikiye katladım. Kalıplarımı kumaş katında yerleştirdim. Ön ve arkadan bahsediyorum bu arada. Birer buçuk santimetre dikiş payı vererek kesiyorum. Ama ben burada eteğinde bir hata yapmışım. Daha fazla vermeliydim. Daha sonra kollarımı yerleştiriyorum. Kollarım 4 parça. Artık bu sefer 2 parça değil. Ön kol ve arka kol olmak üzere. Kolların da kenarlarından 1,5 santimetre, kol ucundan ise 4 santimetre pay veriyorum. Kapşonumu da iki parça halinde kesiyorum. Yine kenarlarından 1,5 santimetre dikiş payı veriyorum. Başka bir payımız yok. Ön ve arkayı birleştirerek işe başlıyorum. Yanlarından zikzak dikişle dikiyorum penye olduğu için. Daha sonra kollarının üst kısımlarını dikiyorum. Fermuar yerine kadar fermuar yerini boş bırakıyorum. Daha sonra alt kısmını dikiyorum. Tabii yine zikzak dikişle dikiyorum. Fermuar yerini boş bırakmıştık. Oraya da fermuarı dikiyorum. Bu fermuarın da kullanılmış başka bir şeyden olduğunu unutmayalım. Kollarımı bedenimle birleştirdim ve iğnelediğim yerlerden yine zikzak dikişle dikiyorum. Sıra geldi kapşuna. Kapşunun penslerini dikiyorum. Zikzak dikişle tabii ki. Bakın burada da makinemin ön kapağını çıkardım. Horozun nasıl hareket ettiğini görebilirsiniz. Daha sonra sivitimin kapşonuna ip geçirmek için delikleri var. Bu pres makinesiyle onu yapıyorum. Kuş gözü çakıyorum yani. Kapşonumu overlockla dikiyorum. Dışarıdan düzgün görünsün diye. Daha sonra bu ön kısmını çift iğneyle reçme dikişi gibi dikiyorum. Bakın bu şekilde. Diktikten sonra da böyle görünüyor. Adeta orijinal dikiş gibi. Arkası da bu şekilde. Daha sonra kapşonu bedenle birleştiriyorum. Ve en son olarak da kol ucu ve etek uçlarını yine çift iğneyle dikerek kapatıyorum. Ve sonuç. Ay yine çok sevdim. Ben artık bütün sivit için aldığım kumaşları sanırım dikeceğim. Hem yumuşacık hem sıcak tutuyor hem de aşırı güzel görünüyor. Hem kotla hem de bence etekle olabilecek bir şey bu. Burada detayları gösteriyorum. Kolunun fermuar detayı.